Ubade bin Samit rivayet etmiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şöyle buyurdu. Kim Allah'a kavuşmak isterse Allah da o kimseyle kavuşmak ister. Kim de Allah'a kavuşmak istemezse Allah da o kimseye kavuşmaktan hoşlanmaz. İbn-i Mace ve Tirmizi. Şimdi kıymetli dostlar, Allah yolunda koşup Allah'a kavuşmayı istiyorsan Allah da seninle kavuşmayı isteyecek ve seninle kavuşmaktan, senin ona vuslat olmandan ve senin ona koşmandan Allah hoşnut olacaktır. Ve Allah hoşnut olacağı için senin yolunu kısaltacak, senin yolunu dürecek. Ee, normalde dünya hayatının veya ecel olarak bunu görmeyin. Senin gidecek olduğun yolunu kısaltacak. Yani Allah'a vuslat yolunu kısaltacak. Ve inşallah Cenab-ı Hakk'a bu dünya gözüyle vuslat olma, bu dünya gözüyle cemaline, bu dünya gözüyle kelamına, bu dünya gözüyle onun hitabına mazhar olma. Bu yolunu kısaltacak senin. Çünkü Allah'a kavuşmak isteyen, Allah'a yakin olmak isteyen, Allah'la dost olmak isteyen, e, isteyene Cenab-ı Hak yolunu açar, yakinliğini açar. Kim Allah yolunda mücahede ederse Allah onun yolunu açar. Kim Allah'a kavuşmayı isterse Allah ona kavuşmayı ister, onun yolunu açar. Tövbe ederseniz Cenab-ı Hak vaat etmiş, tövbenizi kabul eder. Dua ederseniz Cenab-ı Hak vaat etmiş, duanızı kabul eder. Vaat etmiş Cenab-ı Hak. Allah'ı zikrederseniz o da sizi zikreder. O yüzden zannetmeyin ki ben Allah'ı zikredince Allah beni zikretmedi. Zannetmeyin ki ben dua edince Cenab-ı Hak benim duamı duymadı veya duama icabet etmedi. Veya zannetmeyin ki ben tövbe edince Cenab-ı Hak benim tövbeme teveccüh etmedi. Hayır. Allah tövbe edenlerin tövbelerini kabul eder ve onları affeder. Allah dua edenlerin dualarını kabul eder. Onları işitir, onları duyar. Allah kendisinden isteyeni işitir, duyar. Onun isteklerine cevap verir. Allah kendisini zikredeni zikreder. Onun zikrine cevap verir. Ne muhteşem bir şey, düşünebiliyor musunuz? Siz onu zikrediyorsunuz, o da sizi zikrediyor.